İkinci Bölüm. Erken doğan gül parmaklı şafak görününce Odiseus'un sevgili oğlu yatağından kalktı. Giyinip sivri kılıcını astı omzuna. Parlak ayaklarına bağladı güzel sandallarını. Çıkarken odadan tıpkı tanrı gibiydi. O saat buyurdu çınlayan sesi habercilere. Çağrılsın dedi toplantıya gür saçlı akalar. Haber yayıldı, toplanıldı çarçabuk. Toplanınca tekmil halk bir araya, Telemakos elinde tunç kargısı değneğe yürüdü. Tek başına değildi, iki hızlı köpeği arkasındaydı. Athena tanrısal bir güzellik saçmıştı üstüne. Yaklaştıkça ona dönüyordu bütün gözler. Yol açtı ihtiyarlar, babasının tahtında otursun diye. Sonra yiğit Aciptos başladı söze. Çok şey biliyordu bu yaşlı adam. Oğlu savaşçı Antipos gitmişti tanrısal Odysseus'la koca karınlı gemilerle at yetiştiren Troya'ya. Yabani Kiklop öldürmüştü onu oyuk mağarasında. Onun etiyle yapmıştı son akşam yemeğini. Üç oğlu daha vardı Aciptos'un. Biri taliplilerdendi. Eromidos idi adı. Öbür ikisi çalışıyorlardı babalarının topraklarında. Ama dinmemişti yüreğinde Antipos'un acısı. Ona gözyaşı döke döke dile geldi, dedi ki, dinleyin de konuşayım. İtakalılar dinleyin beni. Tanrısal Odysseus koca karınlı gemileriyle savaşa gittiğinden bu yana toplanmamıştık böyle. Derneğimiz olmamıştı. Şimdi bizi buraya toplayan kim? Gençlerden mi? Yoksa yaşlı biri mi? Neden gerekli böyle çarçabuk toplanmamız? Ordumuz geri mi gelir? Bir haber mi var ki? Duyduğu bir haberi bize de bildirmek mi ister? Yoksa halkın başka bir işi var da onu mu tartışacağız?
Bence doğru, yararlı bir iş yapıyor bu adam. Dilerim Zeus yüzünü güldürsün onun. Böyle dedi. Odysseus'un sevgili oğlu da sevindi. Konuşmaya can atıyordu. Duramadı yerinde. Yürüdü meydanın ortasına, elinde değnekle. O değneği oracıkta Peisenor vermişti ona. Peisenor, iyi öğütler bilen haberci. İlkin ihtiyara döndü, başladı. Dedi ki, o adam uzakta değil ihtiyar. İşte, tanı, halkı buraya toplayan benim. Bir acı var içimde, kocaman, derin. Ordu dönüyor diye bir haber almış değilim. Duyduğum bir başka haber de yok ki diyeyim. Tartışacağımız şeyle halkımızın bir ilgisi de yok. Bu benim kendi derdim. Yuvama çöken iki bela. Yitirdim eski kralımızı, soylu babamı. Hepimizin babasıydı o, yumuşak ve dost. Ama şimdi daha da kötüsü geldi başıma. Evimde nem var, nem yoksa tükenecek neredeyse. Yok olacak yiyeceklerimin tümü. Anamın aklında hiç evlenmek yokken bir sürü isteyen sardı çevresini onun. Buradaki en soylu kişilerin sevgili oğulları bunlar. Çekinirler dedem İkaryos'un evine gitmekten. Gidip konuşsalar ya onunla. İşi bitirseler ya. O da kızına bir çeyiz hazırlardı elbet. Anam kimden hoşlanırsa ona verirdi anamı. Oysa gelip sermişler postu bizim eve. Keserler sığırlarımı, koyunlarımı, semiz keçilerimi. Yer içer şölen yaparlar gece gündüz. Tüketirler kızıl şarabımı boş yere. Yok oldu gitti bir sürü öteberim. Odysseus gibi bir erkek de yok ki yanımızda kovsun atsın bu belayı yuvamızdan. Biz de savunacak güçte değiliz kendimizi. Ama boyuna pısırık mı kalacağız böyle? Gücüm kuvvetim yetseydi savunurdum elbet. Başımıza gelenlere dayanmak öylesine zor. Namusu kalmadı evimin, yıkılıp gidiyor. Bari siz el koyun bu işe ne olur. Utanın çevrenizdeki konudan, komşudan, korkun öfkesinden tanrıların. Ya bir gün çevirirlerse kötülüğü sizin üzerinize?
Yalvarırım Olimposlu Zeus adına, Temis adına, İnsan dernek, derneklerini toplayıp dağıtan Temis adına. Yok artık dostlarım. Baş başa bırakın acımla beni. Yoksa babam, soylu Odysseus, bir zamanlar güzel dizlikli Akaları bir kötülük mü etmişti? Siz de benden öç almayı mı tasarlarsınız yoksa? Varlığımı, sürülerimi siz mi tüketeceksiniz? Siz tüketseydiniz keşke. Malımı siz yeseydiniz. Çabuk ödetirdim size. Kenti dolaşır, bağırır, çağırır, geri isterdim mallarımı. Hepsini ödetirdim, bırakmazdım peşinizi. Ama şimdi çaresiz dertlerle doldurdunuz yüreğimi. Böyle dedi, dövüne dövüne, değneğini yere attı, yaşlar fışkırdı gözünden, tekmil halk acıdı ona. Karşılık vermeye yetmedi kimsenin gücü. Bir tek Antinos girişti söze, dedi ki, amma da attın. Telemakos, şu öfkeni dizginle, gerçek niyetin ne? Bizi suçlamak mı? Başına gelen belalar talipliler yüzünden değil. O senin düzenler kuran sevgili anacığın yok mu? Üç yıl oldu. Dört yıl olacak neredeyse. Aldatır göğüslerinde akalıların gönlünü. Söz verir bize, açar umut kapılarını, hepimize haber salar. Ama niyeti bambaşka. Kendi kendine şöyle bir düzen tasarlamış. Kocaman bir tezgah kurmuş odasına. Arşın arşın bez dokuyordu habire. Bize de şöyle laf ediyordu arada bir. Delikanlılar, madem tanrısal Odysseus öldü, içinizden birine varacağım elbette. Ama ne olur bekleyin bir parça daha. Bitsin şu dokuma. Boşa gitmesin bunca iplik. Bir kefen dokurum yiğit Laertes'e. Günü gelir de ölüm onu yere sererse upuzun, mezara kefensiz girerse o varlıklı adam, akalı kadınlar ne der sonra bana? Böyle derdi. Biz de söz dinler, gemlerdik yüreğimizi.
Meğer o, gündüzleri dokuduğu koca bezi bir çırağı önünde sökermiş geceleri. Kandırdı bizi işte böyle tam üç yıl. Dördüncü yılda, geçen ilkbaharda bir kadın geldi, düzeni haber verdi bize. Parlak dokumayı sökerken yakaladık onu. Bitirdi dokumayı istemeye istemeye zorla. Taliplilerin de bir lafı var, iyi dinle. Duysun öğrensin tekmil akalarda. Gönder ananı babasının evine, buyur ona, kendisinin ve babasının beğendiği adama varsın. Yok avutayım derse Akaoğullarını daha uzun zaman, güvenirse Athena'nın ona bağışladığı el işine, yürek erdemlerine, düzenbazlığına güvenirse,